Hello, welcome to another episode.
Merhaba gurular ve bir diğer bölüme daha hoş geldiniz.
Bitcoin is dropping, the altcoins are decimated.
Şu anda Bitcoin ve altcoin'lerde inanılmaz bir düşüş söz konusu.
We're sitting right on the edge of altcoins. I gave a warning I'm going to show you that video.
Dün sizlere bunu söylemiştim altcoin'ler hakkında ve bu videoda da göstereceğim.
If we don't hold here, we could actually drop to eight hundred billion market cap, being a lot more pain for altcoins.
Eğer burada tutunamazsak sekiz yüz milyar dolar market cap'e düşebiliriz ki altcoin'ler için durum hiç iyi olmaz.
Hit the subscribe button, join seventy-five thousand people button.
Kanala abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın ve her videonun altına yorum yaparsanız her ay beş kişiye vereceğimiz iki yüz dolar değerindeki hediyeyi kazanma şansına sahip olabilirsiniz.
And don't forget, every time you like, subscribe, and comment down below, my team is picking five winners every month, each a thousand dollars giving back to the community. Make sure you watch through to the end.
Trader'ımı görmek için mutlaka videonun sonuna kadar izleyin ve şimdi teknik analize geçelim.
Let's jump into going down.
Şimdi Bitcoin'e bakarsak Bitcoin'de durum hiç iyi gözükmüyor.
We're going berserk. Bitcoin is just getting destroyed here, um, but it, it looks really bad.
Bitcoin mahvolmuş durumda. Fakat eğer benim videolarımı takip ediyorsanız ben size bunu aylardır söylüyorum.
Everyone's panicking, but again, we're still in the channel. I've been, I've, if you've been following my videos for months, I've been talking about this.
Bitcoin aylardır içerisinde olduğu kanala geri döndü.
By the way, if you don't know what you're looking at right now, I recommend taking the crypto course, Learning Technical Analysis, Day Trading.
Bu arada neye baktığınızı bilmiyorsanız Crypto Guru Master kursunu almanızı tavsiye ederim. Eğer trading yapmayı bilmiyorsanız ve piyasada para kaybediyorsanız mutlaka kursu alın.
If you've been losing money in crypto markets, if you don't know how to actually, what's happening in the markets, why the price moves, make sure you take the Crypto Master course in the description and comment.
Evet, şu anda fiyat gördüğünüz gibi, e, sağa doğru hareket ediyor.
So Bitcoin is back on the channel downside between the two channel thirty thousand seven hundred and twenty-eight thousand five hundred.
Sürekli yanal hareket yapıyor şu anda ve otuz bin yedi yüz ile yirmi sekiz bin beş yüz doksan dokuz dolar arasındaki bu iki yeşil çizgi arasında bu şekilde yana doğru hareket yapıyor.
We admire these two yellow lines as we've been doing for a few months. We had a few um, fake out, breakout kind of above that, but we're back in the channel.
Yukarıya doğru kırılma olsa da fake out oldu ortaya çıktı ve Bitcoin tekrardan buradaki kanala geri döndü.
Right now we're at the bottom of the channel. Now we need to get a big bounce here, but I actually went long on Bitcoin.
Bu kanal kırılana kadar kanalın dibinde hep long açtım ve yine long açacağım.
Um, and I will again until this channel breaks. Until the channel breaks, we assume the channel holds and Bitcoin keeps going sideways in the channel, but it's not looking good.
Çünkü burada Bitcoin mükemmel bir şekilde tutuyor.
The more times we retest, this is the one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten retests of this channel.
Fakat iyi gözükmüyor. Çünkü ne kadar çok retest olursa kırılma ihtimali o kadar artar. Bakın altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu kanalın dibini tam on kere retest etmiş Bitcoin ve gerçekten iyi gözükmüyor.
ten retests of this yellow support at two five, two eight five nine nine, twenty-eight thousand five hundred sixty-nine for more, and it does that, showing a lot of weakness.
Ne kadar çok retest ederse o kadar çok kırılma ihtimali artar ve Bitcoin şu anda zayıflık gösteriyor.
Stochastic is oversold, but heading further down.
Stokastik ve R S I'da aşırı satım söz konusu fakat daha da düşebilirler.
R S I is heading further down. Both oversold, but dropping even more.
Ve Squeeze Mob da şu anda yeşil alana geçmemiş ve orada gri durumda.
Squeeze Mob hasn't bottomed out yet and turned gray, so we could actually have more pain. Let's see if this can hold.
Evet, e, bunun anlamı piyasada daha fazla kan olabilir.
We're way below the E M A ribbons now. They're turning to head down again.
E M A şeritlerinin aşağısındayız.
V P V R, we have a major support above us.
V P V R'da ana destek hattının aşağısındayız.
We don't have as much support.
yirmi dokuz binin aşağısına düştük.
The support was at the thirty K now. Down below, not much support.
Crypto Guru Bot şu anda hala sat sinyalini gösteriyor ve Bitcoin indikatör, şuna bakın.
Crypto Guru Bot still firing a sell. Bitcoin indicator bot um, fired a sell just before that big drop.
Bu büyük hareketten önce en tepedeyken sat sinyalini açmış durumda.
Actually called it beautifully. Look at that. It fired a sell here.
Crypto Guru Master kursunda bu indikatörleri alabilirsiniz arkadaşlar.
And you get these indicators in the crypto course, and it's just been dropping. Um, so that's what's happening on the four hourly.
dört saatlik grafikte durum bu şekildeydi.
On the hourly, Squeeze Mob is going to green.
Şimdi saatliğe gidersek Squeeze Mob yeşil alana doğru gidiyor.
Stochastic is continuing to head up. R S I is also oversold.
Stokastik yukarıya dönmeye çalışıyor ve R S I'da hala düşüyor.
So we could get a relief rally. I will still respect this channel until it breaks.
Burada küçük bir rahatlama görebiliriz fakat on kere retest olmasına rağmen Bitcoin bu kanala mükemmel bir şekilde saygı duydu ve hepsinde yukarıya doğru zıpladı.
ten times we've come to this channel. ten times it's bounced back. So let's see if it does it again. Um, but altcoins are just getting decimated.
Fakat şu anda altcoin'lerde durum gerçekten çok kötü.
Even though Bitcoin is holding its position, altcoins aren't doing too good. And I actually called this yesterday if you followed my video.
Altcoin'ler kan ağlıyor şu anda ki ben bunu dünkü videoda sizlere söylemiştim.
This was the video I made, Danger, Bitcoin, Ethereum, and all altcoins.
İşte dünkü tehlike Bitcoin, Ethereum ve bütün altcoin'ler adlı videom.
Evet, e, günlük grafiğe geçelim.
Also on the daily, turning down.
Durum gerçekten hiç iyi gözükmüyor. E, şuna bakın, Stochastiğe, Squeeze Mob.
Look at that on the stochastic and the squeeze mob R S I. You can learn this all in the crypto course.
Gerçekten bunların hepsini Crypto Guru kursunda öğrenebilirsiniz.
So it looks like we're going to break to the downside across all crypto markets.
Fakat Bitcoin burada aşağıya doğru kırılacak gibi gözüküyor bütün piyasalarda.
Not so nice. Bitcoin is going to break.
Gerçekten Bitcoin için durum hiç iyi değil.
It's trying to hold on here. We could possibly get a Hail Mary kind of some kind of bounce here, but most likely we're gonna break to the downside, unfortunately.
Belki şuradan e, şöyle bir yükseliş olabilir. Fakat muhtemelen aşağıya doğru kırılacak maalesef.
It's trying to hold on, but it's, it's failing.
Burada tutunmaya çalışıyor fakat başarısız olacak.
And we're still on the edge right now for the altcoins.
İşte dünkü videoda bu şekilde uyarıyı vermiştim.
Now I'm going to show you my trade on Bitcoin because this was the trade that I opened yesterday.
Şimdi sizlere trade'imi göstermek istiyorum. Dünkü trade'im gerçekleşti.
It, it executed. I've got in this account hundred eighty-nine thousand eight hundred, hundred eighty-nine thousand nine hundred dollars.
Bybit hesabına gidersek şu anda bu hesapta yüz seksen dokuz bin dokuz yüz dolar var.
I've got B U S D forty-nine thousand, Bit forty-six thousand, Bit dropping a little bit, Bitcoin dropping around three point nine percent, one and a half Bitcoin in here.
Elimde elli bin boost var. kırk altı bin bit var ve fazla düşüş yok. bir buçuk Bitcoin var. yüzde üç düştü.
I've got twenty-nine thousand U S D T.
Ee, burada U S D T var.
I've got C R V.
otuz bin dolar civarında.
C R V dropped twelve percent.
C R V'de büyük bir düşüş var ama iyi ki dün yarısını satmıştım bu düşüşten önce.
Luckily, I sold a lot of it yesterday. I sold half of it, but twelve percent still. I've got eight thousand six hundred remains, and Luna also dropping eleven percent.
Yarısını sattım C R V'nin ve şu anda yüzde on iki düştü. Luna'nın da yarısını sattım.
I sold half of that Luna yesterday in that video um, on the morning.
Bu Luna'da da büyük bir düşüş var.
I opened a Bitcoin long here at twenty-nine thousand two hundred, but we, I should have actually opened it at the bottom of the channel because now it's down six percent, hundred twenty-one dollars.
Dünkü videoda tehlikeyi görünce bunları satmıştım arkadaşlar. Bitcoin trade'im yirmi dokuz bin iki yüzde açıldı ve şu anda yüzde altı yani yaklaşık yüz yirmi bir dolar zararda, on bin dolarlık bir trade'ti bu.
It's a ten thousand dollar trade. My stop loss is at twenty-eight thousand five hundred and my take profit is at thirty-seven thousand, thirty thousand seven hundred, thirty thousand seven hundred.
Stop loss'um yirmi sekiz bin beş yüzde ve kar almada otuz bin yedi yüzde. Aslında keşke burada, e, kanalın dibini bekleseydim yirmi sekiz bin altı yüzü.
So that trade is still active. It's currently down six percent.
Fakat, e, o zaman Bitcoin gerçekten çok iyi gözüküyordu.
This is the trade that I had opened yesterday here. It would have been better for me to wait till the bottom of the channel, but I opened it at, Bitcoin was looking bullish when I set this trade.
Ama kanalın dibini beklemem çok daha iyi olurmuş. Şu anda trade açılacaksa bence kanalın dibinden trade açmak bence çok mantıklı.
Um, now I would actually open the trade at the bottom of the channel, and it could actually, because there's so much fear in the markets, it could have a spike down like we did a few times here, where it spiked even further down.
Burada tam kanalın dibinde trade açık arkadaşlar. E, çünkü piyasada şu anda gerçekten çok fazla korku var. Yani kaç kere burayı Bitcoin retest etmiş sonuçta.
So I'd actually set it a bit lower.
O yüzden birazcık daha aşağıya indirmek bence mantıklı olabilir.
I would set it down here at twenty-eight thousand here on this spike down, twenty-eight thousand two hundred twenty-seven.
Evet, yirmi sekiz bin dolar civarına. yirmi sekiz bin iki yüz yirmi yediye olabilir.
The stop loss I would put below twenty-seven thousand eight hundred.
yirmi yedi bin sekiz yüzde de stop loss.
So I'm going to actually modify this stop loss, twenty-seven thousand,
Evet, buradaki stop loss'u ben şu anda düzelteceğim arkadaşlar. Stop loss düzelteyim burada.
twenty-seven thousand eight hundred. So I'm gonna change the stop loss, twenty-seven thousand eight hundred.
Evet, yirmi yedi bin sekiz yüz yazdım buradaki stop loss'a.
So I'm going to lose four hundred seventy-six on this trade if it hits that stop loss, but I need to add more to that stop loss because it could spike down.
Eğer bu stop loss'a gelirse dört yüz yetmiş altı dolar kaybedeceğim ve siz de benim gibi trade açmak istiyorsanız Bybit üzerinden videonun altındaki bonus linkini kullanabilirsiniz.
This is the trade that I would open over on Bybit. If you haven't yet opened a trade, make sure you're using Bybit. The link is down below in the description and pinned comment. And right now we have, uh, you can join my squad for the W S O T two thousand twenty-two um, Bybit event.
Ayrıca şu anda bir trading yarışması var arkadaşlar. Siz de W S O T iki bin yirmi iki yarışmasında, Bybit'in trading yarışmasında altı milyon dolar ödül havuzu olan yarışmada benim takımıma katılabilirsiniz.
There's six million U S D T to be won, six million dollars.
Videoyu durdurup buradaki Q R kodu tarayıp benim takımıma katılabilirsiniz arkadaşlar.
You can scan this Q R code, pause the video and scan this Q R code, or the link is in the description underneath, in the pinned comment and description down below.
Link açıklama satırında var. Ayrıca Bybit'teki bu linki kullanarak dört bin sekiz yüz dolar değerindeki bonusları kullanarak trade yapmaya başlayabilirsiniz.
Sign up to Bybit, join that link, and you get this eight million dollar prize pool, sorry, in total. You use that link, you join my squad.
Bu arada pardon, toplam sekiz milyon ödül havuzu var.
Right now, I just started posting about the squad today. There's five members in the squad, so make sure you join in Crypto Gurus Abundance For all, there's quite a lot of different squads, so we're competing against many different teams.
Burada altı milyon yazıyor fakat toplam sekiz milyon ödül havuzu var. Çok farklı takımlar var ve çok farklı takımlarla mücadele edeceğiz ve tabii ki de amacımız sekiz milyon dolar ödülü kazanmak arkadaşlar.
So make sure you join my link, and the bonus is a chance to win six million dollars E T in one of the Total will be eight million um, prize pool.
Ayrıca bu yarışmaya katılmadan önce Crypto Guru Master kursunu almayı unutmayın.
You can take the crypto, make sure you've taken the Crypto Master course before you join my squad.
En iyi traderlarla, en iyi trading tekniklerini bilen insanlarla beraber sekiz milyon dolar ödül havuzunu kazanmaya amaçlıyoruz.
I really want all the best traders joining the squad so we can actually win this eight million dollar competition. The link is in the comment section.
Link açıklama satırında Crypto Guru Master linki.
Use that link to sign up. NordVPN if you have restrictions, and you can see my live trades by using that link down below.
Ülkenizde kısıtlama varsa NordVPN linkini ve canlı trade'lerimi görmek için de en aşağıdaki linki kullanabilirsiniz.
Um, so I will open the trade here on Bitcoin, setting the trade for that spike down, twenty-eight thousand three hundred ninety.
Şimdi burada Bitcoin'de büyük bir korku olduğu için kanalın aşağısında trade açmak çok daha mantıklı ve yirmi yedi bin sekiz yüz yirmi sekiz bin dolar civarına da stop loss'u koyup tabii ki de buradaki kar alma hedefimiz kanalın en üst noktası.
The trade will open below the channel. Stop loss at twenty-eight thousand and the take profit at the top of the channel. We assume Bitcoin, what I think is gonna happen is Bitcoin's gonna have a quick spike down, open the trade below the channel, and then move back up to the top of the channel like we've been doing for the last few months.
Benim beklentim Bitcoin'in aşağıya doğru gelip sonra kanalın üst noktasına az önce çizdiğim şekilde yükselmesi.
This is a nice risk to reward ratio trade. You're risking three hundred, if this trade executes, risking three hundred eighty-eight dollars to make two, three hundred eighty-eight dollars of risk to make two thousand three hundred fifty-two dollars of profits.
Evet, şimdi yirmi sekiz bin iki yüz üç yüz doksan civarında pardon, e, trade açılacak. yirmi sekiz bin dolar stop loss ve otuz bin yedi yüz dolarda da kar alma olacak.
So an excellent risk to reward ratio trade.
altı nokta sıfır altı oranında muhteşem bir risk oranı.
It's a six ratio trade.
iki bin üç yüz elli iki dolar kazanmak için tam üç yüz seksen sekiz dolar risk etmiş oluyoruz ve on x'lik kaldıraçta yirmi üç bin dolar kar demek gerçekten epik bir oran.
So risking three hundred eighty-eight to make two thousand three hundred unleveraged with ten x leverage, that will be um, twenty-three thousand dollars of profit. So an epic trade to be taken. And again, I'm just going to keep trading the channel, buying down here, selling up here, buying down here, selling up here until this channel fully breaks and, and dissolves.
Bu kanalda trade yapmaya devam edeceğiz. Burada long, burada short, burada long ve burada short. Uzun zamandır Bitcoin bu kanala saygı duyuyor ve tamamen kırılana kadar bu kanalda bu şekilde trade yapmaya ve bu kanalı kullanmaya devam edeceğiz.
We keep using and respecting this channel. That's my trades on Bitcoin. Um, on altcoins, it's not looking good.
Bitcoin'de durum bu şekildeydi.
Let's look at the altcoin markets.
Şimdi altcoin'lere bakalım.
And you can buy all altcoins over on Bybit as well.
Altcoin'lerde durum hiç iyi gözükmüyor.
And let's look at the total market cap of all cryptos.
Ayrıca altcoin'leri Bybit'te alıp satabilirsiniz ya da e, trade yapabilirsiniz.
And I posted this on Twitter. I said we're on the edge.
Şimdi total market cap'e bakalım altcoin'ler için.
This big, the, the total cryptocurrency market cap is sitting right on the edge of a big drop.
Genel olarak market cap'e bakarsak burada düşmenin kıyısında, kamanın kıyısında olduğumuzu sizlere söylemiştim ve burada büyük bir M deseni var gördüğünüz gibi ve kötüleşebilir bu.
And this is a huge M pattern. This is going to get brutal. It looks like alts have already been brutal, but this could get much worse. We're sitting right on the M. I expect that we're gonna have a quick liquidation down to one trillion dollar market cap.
Burada aşağıya doğru bir trilyona kadar bir düşüş bekliyorum ve bütün altcoin'lerin likit olmasını bekliyorum bu durumda.
So Bitcoin's gonna spike down. It's gonna liquidate all cryptocurrencies, all altcoins.
E, bütün kripto para birimleri çok kötü ve çok ağır yaralar alabilir.
Bitcoin will have a quick liquidation spike, and then everyone's gonna panic and it's gonna drop.
Aşağıya doğru bu düşüş olduğu takdirde ve herkes çok fazla panik yapar bu durumda.
And if you look, if we zoom out, you can see that this market cap is right on the edge here, and they're going back a few years.
Eğer uzaklaştırırsak uzun zamandır buradayız aslında. Buradaki kamadayız.
You can see here the total market, the total market cap of all cryptocurrencies, including Bitcoin and altcoin.
Gördüğünüz gibi birkaç yıl geriye dayanıyor. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarına dayanıyor ve Bitcoin burada aslında tutunuyor ve eğer burada tutunamazsa bu kamada aşağıya doğru düşüş olursa bir trilyon dolara kadar bir düşüş olabilir.
You can see that we've been sitting right here on this edge here. And you can see that edge goes back all the way here, even back in two thousand twenty-one. You can see the edge here and here. And if that breaks, the next stop is that one trillion dollar blue line.
Bitcoin burada burayı uzun zamandır tutuyordu fakat aşağıya doğru bir trilyona kadar Bitcoin'i durduracak hiçbir şey yok gördüğünüz gibi bir trilyondaki mavi çizgiye kadar.
And then if that breaks, eight hundred million. So I really expect that Bitcoin, if we don't hold here and get a strong bounce back, most likely Bitcoin's gonna spike down quickly and it's gonna send all the altcoins crashing to one trillion.
Orayı da kırarsa sekiz yüz milyar dolara kadar bir düşüş olabilir. Bitcoin burada bu şekilde umarım toparlayabilir. Eğer toparlayamazsa durum hiç iyi olmaz altcoin'ler için ve Bitcoin için.
And then if that doesn't hold, eight hundred billion. And that's going from three trillion dollar market cap. We were at, we were almost at three trillion dollars, exactly three trillion dollars, to now one trillion.
Gördüğünüz gibi üç trilyondaydık neredeyse ve şu anda bir trilyona düşmenin eşiğindeyiz.
So it's two trillion dollars has been wiped from the markets from altcoins and Bitcoin.
Üçte biri kadar düşmesi gerçekten hiç iyi değil arkadaşlar. iki trilyon bir düşüşten bahsediyorum. Bu piyasa için çok kötü.
Crazy drops. Um, but we're still trading.
Ayrıca Chibi Dinos ile bir ortaklığım var arkadaşlar.
And by the way, I'm, I'm um, partnering with a project called Shiba Inus.
Bu proje basketbolla N B A ile kriptoyu bir araya getiren bir proje.
They're, they're partnering the basketball, the N B A, and
Gördüğünüz gibi Chibi Dinos, Dinos Chibi yazıyor burada. E, Twitter'dan ve Instagram'dan takip edebilirsiniz. E, burada Under Armour markası paylaşmış bunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir adam oyunu değiştirdi fakat mutasyona uğratmak için bir topluluğa ihtiyaç var demiş. Gördüğünüz gibi Curry markasıyla Stephen Curry ile bir ortaklık kuruyorlar. Ben de bu projenin danışmanıyım. Mutlaka bunu takip edin arkadaşlar. Gerçekten iyi bir proje. Tebrikler Vincent. Bu ay, bu hafta iki yüz dolar değerindeki ödülümüzü kazanan kişi Vincent oldu. Emekli olup hayatımın kalanını ailemle ve bebeğimle geçirme halime yaklaştım sayende demiş. Teşekkür ediyoruz. E, müthiş teknik analiz videoları. E, ayı piyasasında bile yüzde otuz yükseldi portföyüm diyor. Çok teşekkür ediyorum. Magicraft takımımız Play to Earn Game oyununu şu anda inşa ediyoruz. Benim kurucusu olduğum bir oyun ve ayrıca buradaki Bybit Trading yarışmasına katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen ön kameraya geçeyim. Orada takımımız için link açıklama satırında var. Mutlaka o yarışmaya katılın. Şimdi Binance'e gidersek, Binance'te şu anda büyük bir düşüş söz konusu. Ama genel manasıyla nakitteyim bu hesapta. üç yüz yirmi yedi bin dolar var. Dün beş bin dolar düştü. Gördüğünüz gibi elimde yüz otuz bir bin dolar boost var. yetmiş bir bin dolar Bitcoin var. iki buçuk Bitcoin var. Gördüğünüz gibi Bitcoin'de büyük bir düşüş söz konusu ki yirmi sekiz bin dolarda gördüğünüz gibi bir satın alma emrim daha var ki şu anda iyice düşüyor. E, B N B, B N B'de de büyük bir düşüş var. altmış altı bin dolar B N B var elimde. Gerçekten çılgınca bir düşüş. E, elli altı bin dolar civarında da U S D T var. Bitcoin'deki satın alma emrim yirmi sekiz bin dolarda gerçekleşecek ve ben burada başka Bitcoin'ler almak istiyorum. Çünkü aşağıya doğru düşerse, panik düşüşü olursa kesinlikle oradan Bitcoin toplamak istiyorum. Bakalım Bitcoin buradaki kanalı aşağıya doğru kırarsa, e, şu anda kanalda müthiş bir şekilde oturuyor ben bu videoyu yaparken. Eğer Bitcoin buraya doğru gelirse yirmi dört bin dolar civarı gerçekten iyi bir satın alma yeri bence. yirmi dört bin. Buradan bir Bitcoin almak istiyorum. Evet, Bitcoin emrini şu anda verdik. Ayrıca on dokuz bin dolar. Çünkü oraya kadar hiçbir destek yok. Oraya kadar düşüş yaşanabilir. on dokuz bin dolarda da bir Bitcoin almak istiyorum. Ve yirmi dört bin aslında bir tane daha vermek istiyorum. yirmi dört bin dolara bir emir daha vermek istiyorum. Ama bunun için e, evet neyse Bitcoin Boost'u kullanalım. Bitcoin Boost'tan alayım. Evet. Bitcoin Boost. Şu anda Boost'ta daha çok para olduğu için U S D T'de para kalmadığını söyledi az önce. Bitcoin Boost yazalım. Evet, burada.
Let's buy one at twenty-eight thousand.
yirmi dört bin dolara ve yirmi sekiz bin dolara burada emirleri verelim.
I'm starting to stack Bitcoin here, even though there's a lot of panic in the market.
yirmi sekiz bin dolara verdik.
I'm actually setting buy orders at twenty-eight thousand.
Piyasada düşüş olması halinde gerçekten burada Bitcoin toplamak çok önemli.
I'm gonna buy more Bitcoin, twenty-four thousand, nineteen thousand. Let's set another one for nineteen thousand.
yirmi dört bin, on dokuz bin ve yirmi sekiz bin dolarda Bitcoin'leri bu şekilde alacağım arkadaşlar.
If there's a quick panic spike down, it'll be great to add buy Bitcoin down there.
Bitcoin biriktirmek istiyorum ve ne kadar düşükten alırsam benim için o kadar iyi.
So those are my trades for Bitcoin. Those are my orders already set. I'm going to start stacking a lot of Bitcoin down here.
Evet, emirlerim bu şekildeydi.
That's what I think is happening in the market right now.
Düşükten Bitcoin almaya devam ediyorum gördüğünüz gibi.
Bitcoin is dropping, altcoins are dropping.
Şu anda bütün coinlerde, altcoin'lerde büyük bir düşüş var ve Bitcoin ve altcoin'ler için durum hiç iyi gözükmüyor.
It's not looking too good. Let's look at Bitcoin a little closer and watch it live. That trade that I talked about is about to execute.
Şimdi Bitcoin'e bakarsanız şuna bakın arkadaşlar.
Look at that. It's spiking below the channel.
Az önce sizlere bahsettiğim trade gerçekleşmek üzere ve kanala dokunup yukarıya doğru büyük bir yükseliş yaşamış Bitcoin.
It's right now, and it added, look, it touched the channel. Look at that, everyone. This is the price of Bitcoin. It touched the channel and then big bounce back.
Tam olarak bundan bahsetmiştim fakat bu hiç iyi değil.
But that's not good. It's looking weak here.
Bitcoin şu anda büyük bir zayıflık gösteriyor.
Most likely Bitcoin is gonna have a spike. Look, it almost executed that trade that I had just talked about setting.
Burada trade'i aktifleştirip ondan sonra yukarıya çıkabilirdi.
It was it came down to twenty-eight thousand five hundred and the trade is at twenty-eight thousand two hundred eighty-six.
Evet, şu anda yirmi sekiz bin beş yüze geldi ve trade'i biz yirmi sekiz bin üç yüze koymuştuk.
So I'm gonna get this clear out right now, but it's not looking good. Thank you for watching.
Evet, neyse şimdi bu videoyu yayınlamak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Um, again, hit the subscribe button down there.
Kanala abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın ve W S O T iki bin yirmi iki yarışmasında bizim takımımıza katılmayı unutmayın.
Smash up the thumbs up button. This is James from Crypto Guru. Join us in the W S O T trading competition. Let's win this eight million dollar prize pool, and I'll see you again tomorrow.
Yarın tekrardan görüşmek üzere.